Gelsene ya şuraya, iki yol sohbet edelim.
Edelim bak. Oğlum ne yapıyoruz arkada?
Birleşir mi?
Bakterilenir.
Amına koyayım öyle bakterileri.
Bu da sıcaktan daha çok bakterilenir bu arada.
Abi bu insanlar herhalde şey zannediyor. Atıp 5... Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oo.
Daha bir de oyun oynayacağız.
Ama ben en iyisini yapacağımızı bilmiyorum.
Sinematik bir çekim yap.
Nasıl çıktı lan?
Aksiyon filmi.
Çok iyi çıktı, çok iyi çıktı. İçinden geçir.
Ya sokma dişi.
Ercan bir tane tuvalet.
Ne oluyor? Amına.